Neden hazır parfüm almak yerine kendi parfümünüzü yapmalısınız? Birinci, kendi imzanızı yaratın. Hazır parfümler herkes için aynıdır. Ama siz esans oranını kendiniz belirleyerek tamamen size özel imzanız olacak bir koku tasarlayabilirsiniz. İkinci, kalıcı ve güvenilir. Benim sunduğum esanslar dünya markalarının kullandığı birinci sınıf kaliteye sahip. Yani aynı kokuyu, aynı kalıcılığı ve hatta daha yoğun bir etkiyi kendi şişenizde elde ediyorsunuz. Üçüncü, ekonomik avantaj: bir markaya binlerce lira vermek yerine çok daha uygun fiyata aynı kalitedeki esansı alıp kendi parfümünüzü yapabilirsiniz. Hatta bir şişeden sadece kendinize değil, birkaç kişiye parfüm hazırlamanız bile mümkün. Dördüncü, tam kontrol. Siz de EDP mi yapmak istiyorsunuz yoksa daha yoğun bir ekstrait mi? Esans miktarını artırıp azaltarak parfümünüzün kalıcılığını ve yoğunluğunu tamamen siz belirlersiniz. Beşinci, kendi işinizi kurun. Sadece kendiniz için değil, bizim kaliteli esanslarımızla kendi parfümünüzü yapıp ticaret de yapabilirsiniz. Arkadaşlarınıza satabilir, özel gün organizasyonlarına küçük parfüm hediyeleri hazırlayabilir, butiklerde, berberlerde ya da kendi işletmenizde satış yapabilirsiniz. Altıncı, eğlenceli ve kişisel parfümünüzü kendiniz hazırlamak sadece ekonomik değil, aynı zamanda keyifli bir deneyim. Hem öğreniyor hem de kendi emeğinizle ortaya çıkan kokuyu gururla kullanıyorsunuz. O yüzden ben diyorum ki Tereno Esans ile kendi parfümünüzü kendiniz yapın. Marka parfüm kalitesinde size özel, daha ekonomik, daha kalıcı ve isterseniz ticarete dönüşecek kadar değerli.